Ne haber Einstein?
Ne var Rüzgar, ne istiyorsun?
Ders çalışmadığını görünce hasta mısın diye bir bakayım dedim.
Beni gözetliyorsun yani.
Özellikle müzik dinlediğinde. Çünkü böyle o zamanlar sessiz, sakin, melek gibi bir insan oluyorsun. Müzik seni başka bir şeye çeviriyor sanki. Şu anki haline alakan olmuyor.
Pardon ya, ne varmış benim şu anki halimde?
Hemen kaşların çatılıyor. Tam şurada. Yüzün geriliyor. Dişlerini sıkıyorsun hafifçe. Ellerini nereye koyacağını bilemiyorsun. Gözlerindeki bakışın anlamını hala çözemedim. Ama sanki...
Hala? Neredesin? Seni arıyorum ne zamandır.
Buradayım Zeyno, nerede olacağım?
Ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapalım? Rüzgar Yalçınoğlu gelmiş yine boş boş konuşuyor işte. Genetik kötü bir şey, yazık.
Dedi ve kaçıp gitti.
Ne kaçacağım ben senden ya?
Sakin ol şampiyon. Ben dayak yemeden en iyisi kaçayım. Görüşürüz Zeyno.
Görüşürüz.
Ay, kafasını kıracağım ben bir gün bunun ya.
Of Nisan ya, bak sabahtan beri peşinden koşuyorum. Kaçırdın çocuğu. Senin yüzünden gitti.
Ya kızım, koskoca okulda başka adam mı bulamadın ya sevecek? Gidiyorsun bir de katilin kardeşini seviyorsun.
Ne diyorsun Nadire halam gibi ya? Ya olan oldu. Ya bana ne? Ya seviyorum diyorum. Aşığım diyorum halacığım.
Halacığım, annenle baban ne diyecek acaba bu duruma?
Rüzgar'la evlendiğimde görürsün ne dediklerini.